Hepinize yeni P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde yine modumuza doğru atlıyoruz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek bilmiyorum ama şu anda elime bir silah gelmedi, onu biliyorum. Başımıza da ne gelir? Vallahi orada bir tane adam var. O beni vurabilir, vurmaya da bilir. O da onun tercihi ama ben sanırım vallahi silah aldım gibi ya. Ne diyorsunuz?
Babayı alma da.
Biri orada. Ne yapıyorsun kanka? Loot mu yapıyorsun kanka? Aslında vektörle mi oynasam ki? Yok ya, U M P adamdır. U M P'nin dadı yenmez. Oh tamam. Da ben bunun mermilerini niye almamışım ben de bilmiyorum. Neyse yirmi beş mermili U M P ile oynayalım o zaman. Sonra da duruma göre bakarık. Biri indi bu arada. Yeni mi indin lan? Yoksa elinde bir şey var mı? Onu nereden buldun oğlum? Sıkıntı yok aga, bileşle moddan öldük. Hemen hızlı bir şekilde şu aşağıya atlayacağım. Varsa bir tane panda kaçıracağım ve Pochinki'ye doğru gideceğiz. Bu videodan sonra büyük ihtimalle bir daha iPhone on biri göremeyeceksiniz. O yüzden dedim ki şöyle iPhone on bire güzel bir elveda videosu çekelim. Ve şu anda efendim o videodayız. Sizlere zahmet, eğer ki hala videomuza like atmadıysanız aşağıdan bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Attığınız her iki yüz elli like için ekstra bir rank maçı atıyorum. Bilmeyenler varsa diye hatırlatmak istedim. Bu video beş yüz like ulaşırsa bir sonraki videomuzda üç rank maçı. Yok Ferdi biz bin like kadar derseniz de dört maça doğru gidiyor hocam. Şimdi biliyorsunuz ki bizim bu kanala üç yıl boyunca ben iPhone on birden video attım. Ama dört yıldır cihaz bende. Yine arada sırada tabii ki de iPhone on bir ile videolar attım ama artık bu cihaz eskisi kadar verimli olmadığı için ayrılmamızın vakti geldi. Bu cihazı da şöyle yakışır bir şekilde bir elveda videosu çekmek istedim. J yedi Prime'e yapmıştım zamanında. Dedim iPhone on bire neden yapmayalım. Büyük ihtimalle Mini altıya da yapacağız gibi duruyor bunu.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Böyle bir nostalji olarak kalsın istedim. Ama yani bu videoda da yani bileşle başlamayaydık, o iyi olurdu. Neyse inşallah maç sonra güzel geçer diyelim. Aklında böyle on bir alınır mı diye sorusu olan varsa ben Ocak ayının başında video atmıştım zaten ama kendim kısaca özetlemek gerekirse alınmaz. Hatta iki tane de kronik sorunu var. Bunu o videoda ben bahsetmiştim. İsteyenler bakabilir. Burada Toros'un ne işi var? Asus Merve. Merve ne yapıyorsun lan? Neyse Merve, elveda iPhone on bir videosu da çıktın, hadi iyisin. Artık ünlüsün. Şimdi biri şuraya yeni paraşütle inmişti. Bu arkadaş da herhalde. Tamam, eline sağlık. Görüşürüz, kendine iyi davran. Bir de Uzi'si varmış. Çok tehlikeli bir silah.
Peki yok mu elveda videosu da kafamıza bir red zone düşmesi? Bence var, hadi içinde gezek. Şimdi Ferdi adam zıpladı niye vurdun demeyin. Eğer ki zıpladığında vurmazsanız oyun teamikten ban atıyor ve bu biraz sıkıntıya düşürüyor. Bu sanırım yeni türeme botlardan da bilmiyorum. Ya panda iki tane sık diye şimdi bu iki saat pandaya dönüşmeyecek değil mi? Kıyafetler bu arada indirili olmadığı için rakip gerçek mi bot mu hiç bilmiyorum. Zaten botlara ayrı bir güncelleme geldi. İyice bot mu gerçek adam mı belli değil. Şimdi hiç hiç belli değil abi. Botlar gitgide kendini güçlendiriyor ya, baksana. Gel lan buraya. Hadi seni de Uzi ile vurayım gel. Dur gitme. Kardeşim nereye gidiyorsun? Ben seni Uzi ile vurmak istiyorum ama sen terk ediyorsun beni. Yakışıyor mu böyle? Şu lootları da alayım. Bizim pandayı da millet çökmeden geri çökek. Sonra pandasız kalırık. İleride ses duydum. Geliyorum. Da cihaz niye kasıyor ben gelirken onu bilmiyorum. Baya baya takıldı. Sanırım bu adamdan başkaları var gibi burada. Nerede lan? Sen pandaya mı dönüştün sen? Eğer ben de dönüşmezsem öldürürsün. Aynen bak şu an öldürdün. Bir akıllı sensin kanka. Senin pandayı acaba çok mu vurduk ya? Oo, loot'un güzelliğini kes. Kanka şu M dördü alayım ben. Bu arada cihaz şu an baya baya kasmaya başladı. Büyük ihtimalle şu anda bunu baya hissediyorsunuzdur. Vay be iPhone on bir. Sen de ne sıralamalar kastık be. Neyse iPhone on bir elveda videosu da kafamıza bir red zone düşmesi lazım. O yine red zone attı. Şu red zone'u yiyeceğiz illa. Bu arada şu tarafa bir drop attı. yüz altmış tarafına bir araba alıp aslında onu alabiliriz. Diğer pandanın acaba canı doldu mu ki? Bence dolmuştur. Güzel, canı fullenmiş, bununla gidelim. Drop'u gördüm ama aşağı mı düştü ya? Yapma be. Onu demeyeydin iyiydi. Eskiden olsa o drop'a suya girer alırdık da. Eskide kaldı hocam artık. Ben almayayım. Şu aşağıdaki çanın açılmasına bir dakika var. O çandakine çökek bari. Son beş saniye kaldı. Bir ihtimalle tam açarken ben orada olacağım da. Acaba başkaları da gelmiş midir? bir iki. Evet, bir o var bir ben varım. Kardeşim sana zahmet alsana, ben de seni alayım. Uçarak geldi. Ne yapıyorsun? Çatılarda geziyor. Bak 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 bak. Hiç yakıştı mı kardeşim bu? Ha? Aşağıdan alacaktın ki biz de sıkacaktık. Bu arada biri daha geldi. Evet. Biri çatta, diğerini bilmiyorum. Neyse ya ben gidiyorum. Aranızda halledin olur mu? Fazla kavga etmeyin, hadi görüşürüz. Bak daha da araba geliyor mu ki? Gerçi onu render atmaz buraya da neyse. Kardeşim ben gidiyorum. Görüşürük.
Gene de iyi denedik.
Haydi eyvallah.
Hayır, benim üstümde bir seviye set var. Ben ne yapıyorum şu an burada?
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun?
Pandanın yakıtı olsa başka bir yere dolanırım da pandanın yakıtı yok. Neyse ya, ben gidiyorum tank parası toplayacağım. Buradan şu oğazı alıp gidelim. Pandanın yakıtı yok zaten. Aslında bunu da biz mi açsak ki? Aa bir dakika. Oğlum biri bunu açmış ama açmamış. O nasıl oluyor lan? Neyse dur. Ver bakayım Uzi yerine bana ne vereceksin? Tamam, güzelsin, tatlısın. Ben gidiyorum aga, hadi görüşürük. Beleşten P doksana üç sete çöktük. Bay bay.
Akıyor bu akşam maşallah.
Toplamda yüz on bir lira para topladım, hatta şu an yüz on üç, yüz on dört daha da artıyor. Ama daha fazla gerek yok. Ferdi kaçar. Burada marketçiğimizden var mı? Yok. Alanı karşıya vermeyeydi iyiydi de alanı karşıya vermesi kötü oldu ya. Hemen şuradan bir tane fişek alalım aga. Bu arada ufak bir kasma oldu. İnşallah biri yoktur derken ufak değil oğlum. Şu an baya baya cihaz öldü. Tamam, geri geldi. Sanırım biri böyle Pochinki'den geçiyor mu? Ne yapıyor ben anlamadım ama baya etki yaptı şu an bana. Aga ben şurada çağırıyorum tankı o zaman. Tankı çağırak tabancamızı da alak gerek. Ve şurada attım. Gitti. Geldim atmadı, korktum. Şimdi şurada şöyle bekleyeceğim tankın gelmesini. Arabada çok küçük değil mi? Tam böyle saklanmalık.
Tabii canım.
İşte geliyor gönlümün efendisi. Hoş geldiniz. Buyurun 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 buyurun. Şimdi altında bir kalacağım, göreceğim ondan sonra. Okey, hadi alana gidelim. Alanımız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir tane enerji içeceği içeceğim. Canımız birazcık azalsın. Bir tane kit basalım. Sonra da geri kalan yolda bandajla hallederiz. Yok mu peki bu canla tankın altını sürtüp ölmem? Aman diyeyim oğlum, öyle şeyler olmasın. Şu an turboyla buraya kadar geldim. Şu petrolde depoyu da bir fullledik bence, ne diyorsunuz? Ve alana girdik. Alanın şu anda bir dakika süresi var. Bu ne demek oluyor? Birazcık şurada bekleyebiliriz. Eğer tabii yokuşu çıkabilirsek. Hadi kuzum yaparsın. Bas, ben sana güveniyorum. Tamam. Şöyle şurada azıcık duralım. Şimdi alan geliyor. Sağ taraftan ne oluyor lan? Çıkmıyor. Ha tamam. Sağ taraftan alana gidelim. Şu açıkta ara vardı ya. Şuradan bir girdik miydi kafamız rahat. Sol tarafta silah sesleri falan var. Bizi ilgilendirmiyor kardeşim yani. Pek de umurumda değil açıkçası öyle şeyler. Önümde sıkanlar var. Sanırım bunun arabayı patlatmışlar. Oha, cihaz öldü. Tankıma binebilir miyim? Sevgiler, saygılar, teşekkürler. Şimdi aga. Siz ne örüyorsunuz burada? Ben gidiyorum, bay bay. Görüşürük. Allah'a emanetsiniz. Sen M G üçün orada oyna kanka böyle. Yalnız cihaz deli gibi kasıyor ha. Harbi diyorum. Niye bu kadar kasıyor bilmiyorum. Şu an fan da açık. Hani normalde ben yazın vantilatör açıyordum ya, onu şu an kışın açtım. Cihaz hani birazcık da olsa soğutsun, engellesin diye ama yani pek de bir işe yarıyormuş gibi durmuyor.
Biri orada. Şu topu aslında patlatabiliriz. Top gitmiş oraya ve topu sahibi dur ya. Burada biz adam kesiyoruz. Sen illa bunu patlatmaya oynayacaksın da nasıl patlatacağım bir açıklasana bana. Bu patlayacak bir şeye mi benziyor yani oradan bakınca? Bak böyle tamir ederim ben tekrar bunu. Bir tane araba yanıyor. Burada panda mı var? Ama sahibi yok. Belki sahibi de orada, bilmiyorum. Neyse. Şimdi aga beş kişi var. Biri patlayarak öldü. Biri buraya gelmiş. Kanka. Patlat lan hadi. Hadi patlat. Hadi patlat. Patlat lan. Sık lan. Ne oldu, patlattın mı? Patlattın mı kardeşim? Sanki sen patladın ama neyse. Hayır bir de fark ettiniz mi? Öyle bir timing yedim ki tam böyle ineyim dediğim anda sıkmaya başladı dedim. Ne ara oradan atladın? Ne ara bomba çektin sen? Bak bomba geleceğini biliyordum ama bu kadar hızlı atlayıp bir de bomba çekip atacağını beklemiyordum. Bir de hani zaman şeyi de yok. Direkt patladı. Bu nasıl uçakla böyle olduğunu bilsem quit atardım. Hızlı bir şekilde araba üretme yerine atladım bu maçı maalesef ki. Uçağa bir baktım abi, uçağın kendine hayrı yok da yapma ya. Sen niye geldin oğlum? Bir de ona silah verir. on numara beşli olur, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet, kendine iyi davran. Ve kaçamıyoruz. Evet. Maalesef ki kaçamıyoruz. Kaçamıyoruz da kaçamıyoruz. Neyse ki kolu tutmuyor arkadaşın. Bak bu güzel. Ferdi bunu sevdi. Ama ben onun yerinde olsam araba alır arkamdan gelirdim. Ve sonra ne olurdu biliyor musunuz? Onun yerinde olduğum için ben eksi yerdim ama o eksi yemez. Ve geldi. Lan oğlum. Birazcık şansımız yok, kulübeden silah gelsin. Günlük koruma başarılı. Az önceki muhteşem ölümümüzden sonra tekrardan moda atladık. Bakalım bu sefer başımıza neler gelecek bilmiyorum ama ilk defa silah buldum, onu biliyorum. Ve direkt Oğlum öldü öldü.
Üzgünüz.
Ben ne kadar şanssız birisiyim lan. Hızlı bir şekilde bu yola doğru atladım. Yolda araba yok. Hemen evdeki Toros'u alıp kaçıp gideceğim buradan. Önde pandayı da gördüm. Direkt pandaya çökeceğim. Peki panda ne yapıyorsun lan? Beni özledin mi kardeş? Özledin mi beni kardeş? Hayır, az önce korumayı bitirdik. Şimdi biri gelse burada bizi, biri bizi vursa ondan sonra göreceğiz. Evet, bakalım Pochinki'de kimse var mı? Sağ tarafta bir tane tabancalı çakma bot var. Ben inandım. Akrep dedi ki sen hayırdır lan? Kimi bot taklidi yapıyorsun lan dedi, vurdu. Bak kendisi de burada herhalde. Oha. Oğlum cihaz kastı diye tek attı lan. <laughs> O nasıl oldu oğlum? Normalde tek atmıyordu. Harbi diyorum, cihaz kastı diye panda tek attı. Vay anasını. Neyse beyler, ben iPhone on bir bırakmıyorum, devam. Şimdi bir bu evde balkonda bekliyor. Bir tane uvazımız var burada. Bir tane çakma bot taklidimiz var. Aynen botsun, ben inandım. Yani burada böyle pek bize ekmek yokmuş gibi duruyor. Ben gidiyorum, loot yapacağım. Moda birisi geldi şu anda. Bir dakika. Bir pandaya kaçabilir miyiz hocam? Pandacığım gel bakayım, bir biri geldi buraya. Hoş geldin bot kardeş. Oğlum nasıl atıyor lan öyle panda beni? Şimdi şu anda gereken parayı topladık. Ben gidiyorum. Bizim buradaki market de var. Oo, fişeği burada çağırırız abi. Şu an çağırsam çok erken olur. Biraz bekleyeceğim. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? İstesen para sandığı çıkmaz. Para olunca da buradan para sandığı veriyor. Oyun da işi biliyor abi.
Ben buraya işe alınmaya gelmedim.
Ya niye geldin?
İşi almaya geldim.
Ben artık çağıracağım ya, beklerken sıkıldım. Agalar şöyle şurada atıyorum ya. Herhalde çatıya da düşmez buradan da. Hemen şuradan bir tane tamir tabancası. Çantamda eksik bir şey yok. Hatta ben şöyle şu yeni tutamaktan alayım. Param bol çünkü, yani ne yapayım başka türlü. Parayı bir şekilde harcamamız lazım. İşte geliyor gönlümün efendisi. Hoş geldiniz. Alan şu an bu şekilde. Üçüncü alanı verecek. Alanı School Rozhok arası verdi. Okey. Şöyle alanda güzel bir çukur buldum aga. Azıcık buraya çökeceğim.
A few moments later.
Oğlum ben ne spreyler atıyorum öyle be. Kanka öleceğiz, kaç. Gel bir daha deneyek. Kaskı deldirteceğim sana. Zaten deldirdim, bari patlat. Gitmiş ki, arabayı almış gitmiş. Şimdi alan böyle ne yapabiliriz diye bir düşünüyorum. Rozhok'un şu ince tepesinde aslında bir alan olsa alınır da öyle bir yer yok. Evet, bu tepe alanda. Ama bu tepe de yani gel böyle tankı patlat tepesi aga. Harbi diyorum. Benzin alak mı lan? Çantada yer vardır, basarız. Versene kardeşim. Oha, cihaz gene çöktü. Ön tarafında bir fight var aga. Nerede fight? Aha, çatıda. Kardeşim sen bensiz çatıda mı fight atıyorsun?
Nereye gidiyorsun lan manyak? Adam gitti. Nereye gitti? Hayır, eve de öyle geri kaçmazsın be. Şimdi benim alana bir metre var değil mi? Bak bu tankı yan koltuk yaptığım an iki metre olacak. Onu ne yapacağız? Durmuyor bu. Buna bir çözüm yok mu aga? Ya bıraktığım an alan dışıyım bak. Şöyle dursan. İleriye gidiyor bu sefer de. Böyle dursan. Yani durma tuşun yok sanırım senin, onu anladım. Kanka göster kafayı da azıcık fight tak ya. Öbürünü vuramadım zaten, bari seni vurayım. Tamam güzel. Millet orada falan fightlaşıyor. Bu tarafta var. Tank var. Orada bir şey deniyor. Yokmuş. Denemeye değerdi. Sen gene iki tane, tamam, böyle hep iki taneye kaç. İki taneye kaç. Seninle işim gücüm yok, bununla uğraşacağız. İki mermi atacağım kaçacaksın. İki mermi atacağım kaçacaksın. Ama iki mermi iki mermi. Şarjör bitti kanka. Ne yapıyor? Bak ben buradayım yani, yerim bilmiyorsan. Oho, ben böyle vurursam yandık. Bak lan bir daha. Harbi diyorum, bütün mermiyi bitirdim ama maç sonunda mermi kalmadı. Bak bak ben de dalga geçiyor. Tamam, iki daha vurdu.
Güzel, sardı. Sarıyor, güzel.
<laughs> Oğlum bak çocuk. Sen alana gelirsin. Sen alana gelirsin. Sen o arabaya gelirsin hatta. Senin araban var ya orada, bak şimdi. Ben senin arabanı burada beklemez miyim şimdi ha? Hadi görüşürüz, bay bay. Şimdi arkamdan gel hadi. Hadi canım. Hadi. Gel gel. Arabanın olmayan lastiğiyle gel. Arka lastiğin yok senin. Oğlum arada böyle hainlikler yapacağız. Sana da düt. Diyor ki şimdi sen geçmeyeceksin köprüyü. Geçeceğim de. Evet, benim aklımda başka bir plan vardı ama şu an olmadı. Şunu şöyle bir yapalım. Nereye gitti la o? Suyun içine girdi. Bak bak bak, hiç utanma kalmamış. Hiç utanma kalmamış. Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz, bay bay. Bana araba geldi sanki. Beşli pompalı kullanıyor. Peki benim rahatlık seviyesi.
Şimdi peki bana şansa bala böyle beşli pompalı vurması yok mu? Ben beklerim. Hala burada mısın lan sen? Sana da düt. Senden uğraşmayı seviyorum ha. Ama yani fazla abartmamak lazım biliyor musun?
Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Mermi bitti mermi. Senin yüzünden beş elli altı. Yok oğlum sen burada kimseyi vurmadın az önce. Yine beşli sıkıyordun. iPhone on birin elveda videosu şey videosu olacak. Son kör oluşlarımız gibi bir şey olacak. Bak ciddiyim ha. Bunun başka başkaması yok bence. Ne diyorsun? Sen ne yapıyorsun oğlum? Kime sıkıyorsun akrep? Akrep bir şey diyeceğim. beş elli altı var mı la sende? Sen tarıyordun, sen de vardır, versene. Vallahi bende bitti ya. Bebe, sana zahmet olacak ama kardeşim. Çok teşekkür ettim, sağ olasın. Vallahi mermimiz bitti. Birkaç tane arkadaş var biliyor musun? Sabahtan beri onunla fight'teyiz. Mermi kalmamıştı. Çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim. Sağ olasın canım benim. Şimdi biri uçuyor. Ama ne uçuyor? H S'si var. Peki sana şöyle bir bomba atsam sağdan yer miyim? Sağdan yer miyim bilmem ama başka bir yerden yeriz. Arka geldi. Kanka ne yapıyorsun? Şimdi ben seni hiç görmedim değil mi? Bir de elinde M G üç var, hiç utanmıyor da. Ezmedi la. Nasıl? Bak bir de uçarak kaçıyor. Akıllara zarar. Herkes ayrı bir değişik aga. Şu ne yaptı? Kaçtı mı? Duruyor mu orada? Onu da bilmiyorum. Şu an nasıl bir maç dönüyor? Hiçbir bilgim yok. Ama sen beni patlatmaya oynuyorsun kardeş. Olmuyor böyle. De ben buraya niye geliyorsam bura alanı değil. Şu arabanın oraya gidiyorum ya ben. Sen güzel yer bulmuşsun kanka. Öyle diyorlar. Ne diyorsun? Bak bak bak. Hiç yakıştı mı? Hiç yakıştı mı kardeşim?
Ayıp değil mi lan?
Şu da anca peşimde gezsin. Vallahi sabahtan beri peşimde geziyor. O kadar beleşçi bir insansın ki. Bak bomba atıyor. Ee ne olacak şimdi yani? O attığın bomba bu tankı patlatacak mı? Sekse kafana geri gelse ne mutlu olurum biliyor musun? Harbi diyorum bak. Çalamadım. Neredesin lan? Kanka salacaksan sal, beni yorma ya. Vallahi. Büyük ihtimalle tanıdık birisi. Çalamadım da kili. Ama eyvallah. Şu an belki sıkar diye dolanıyorum böyle. Sıkmayı düşünüyorsun bana.
Sıkmayacaksın mı? Emin misin? Sen bilirsin. Eline sağlık aga. Görüşürüz. T C Reis. Eline sağlık dostum. Böyle pek istediğim gibi maçlar çıkmadı ya. Cihaz takılıyor, sprey atarken takılıyor. Yani ne bileyim böyle donuyor bildiğin. Ama bu cihaz bence bir elveda videosunu hak ediyordu. Kör olduğunuz kısımları da unutmayın şimdi yani. O bu videonun tadı tuzu. Bu cihazla sizi kör etmeden göndereceğimi mi düşündünüz? Sizce yedi leş bine kaç puan verir? Ben diyorum ki bir otuz puan verir herhalde. Victory Time'a basacağım ama yirmi üç falan verecek büyük ihtimalle. yirmi iki verdi yani, tahmin ettiğim gibi oldu birazcık. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.